Maç sonu röportajlarıyla sizlerle birlikteyiz. Günlük maçı sona erdi. Yanımızda kazanan takımdan Havelsan'dan Muratcan Özcan var. Geçen hafta yoktun, bu hafta geldin. Takımın galibiyetinde önemli bir rol oynadın. Nedir görüşlerin, düşüncelerin?
Çok güzel maç geçti bizim için. Karşı takımı tebrik ediyorum. Çok zor üçlük attılar. Biz de elimizden geleni yaptık. Takım arkadaşlarımı tebrik ediyorum. İyi oynadık. Önümüzdeki maçlara bakacağız.
Teşekkür ediyoruz. Başarılarınızın devamını diliyoruz. Röportajlarımız devam edecek. Röportajlarımız devam ediyor. Yanımızda Aselsan bir takımından Kaptan var. Kaptan, ikinci maç kıl payı bir mağlubiyet yaşandı. Nedir görüşlerin?
Vallahi Havelsan takımını kutluyorum. Bize göre biraz daha size'lı ve uzun kaldılar. Bizim kadromuz bu sene birazcık uzunlardan eksik. Zorlu bir maç oldu. Reboundları biraz fazla verdik. Onlar içeride daha çok sayı buldular. Tebrik ediyorum. Güzel bir maç oldu. Hakkıyla kazandılar. Ama son kıl payı kaçırdık dediğiniz gibi. Yakın gitti.
Reboundlar biraz can yaktı. Onun dışında iyi iş çıkarmıştınız aslında. Şutlarınız da giriyordu. Öbür maçlarda başarılar diliyoruz kaptan. Teşekkür ediyoruz.
Teşekkürler. Kolay gelsin.
Maç sonu röportajlarıyla karşınızdayız. Yanımızda Roketsan'dan Yağız var. Çok çekişmeli, 24-24'e kadar da gelen son 40 saniyede kopan bir maç. Görüşleri nelerdir Yağız?
Öncelikle iki takımı tebrik ederim. Çok güzel maç oldu, çok güzel mücadele oldu. Dediğiniz gibi son saniye kadar nefes kesen mücadele oldu. Son kısmı biz daha iyi oynadık. Galibi geldiğimiz için mutluyuz. İlk maçı da kazanmıştık. Önümüzde de mağlubiyet olmadan devam etmek istiyoruz. Hedefimiz final. Umarım hedefimize ulaşabiliriz. Tüm takım arkadaşlarımı tebrik ederim.
İçeride bir uzun oyuncu dominasyonu oldu sanki. Rakip takım erken faul problemine girdi. Bir de GDS ile ilgili durum var. Onlar hakkında da ikinci bir sorum olacak. Önce uzunlarla ilgili durum nedir? Onu söyle. Erken faul problemi ve uzunlar.
Evet, rakibimize göre biraz daha size'liydik içeride. Biz de bunu kullanmak istedik. Doğru da kullandığımızı düşünüyorum. Rakibi erken faul problemine sokarak avantajı elimize getirdik.
Maç sonu röportajlarıyla karşınızdayız. TR Motor'dan Kaptan Hazar yanımızda. Kaptan, 24-24'e kadar son 45 saniyeye kadar başa baş gelen bir maç. Görüşlerin nelerdir? Son anda koptu. 3 sayıyla kaybettiniz.
Evet, ilk başta kendi takımımı ve rakip takımı kutluyorum. Biz de onlar da çok iyi mücadele ettik. Dediğiniz gibi son ana kadar aslında maç baş başaydı. Ta maçın sonuna doğru sanırım öne de geçtik. Ancak olmadı. Eksiklerimiz vardı. Artık bir dahaki maçlarda bunu tamamlayacağımızı düşünüyorum.
Biraz idmansızlığa, biraz da faul problemine bağlıyorum. Senin sanki görüşün nedir?
Evet, biraz daha çok çalışmamız lazım sanırım. Ve biraz daha dikkatli olmamız lazım. İlk defa katılıyoruz bu turnuvaya. Turnuva ilerledikçe bence hem formata hem de oyuna daha iyi adapte olacağımızı düşünüyorum.
Teşekkürler kaptan.
Ben teşekkür ederim.
Başarılar diğer maçlarda.
Çok sağ olun.
Saygılar.
Maç sonu röportajlarıyla karşınızdayız. Yanımızda geçen hafta değil ama bu hafta diş hekimleri odasında takımını yalnız bırakmayan, dış şutlarda etkili olan Serkan Dadakoğlu var. Maçı son anda 2 sayıyla kaybettiniz. Görüşleriniz neler?
Öncelikle çok teşekkür ediyorum organizasyon için, organizasyonu yapan ekibe. Çok keyifliydi. Rakipteki arkadaşlar bizden oldukça genç. Elimizden geleni yaptık. Son ana kadar taşımaya çalıştım. Nasip değilmiş. Çok keyifliydi. Sakatlık olmadığı için en önemli şey bizim için bu. Herkese başarılar diliyorum. Tekrar görüşmek üzere.
Teşekkür ederiz. Diğer maçlarda başarılar diliyoruz.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Maç sonu röportajlarıyla karşınızdayız. Kazanan takım Meşe İnşaat'tan Melih Şahin yanımızda. Melih, çok etkili bir oyun oynadın. Hem içeriden hem dışarıdan. Rakibin faul problemini de değerlendirdin. Performansın inanılmaz güzeldi. Maç 2 sayıyla soluk soluğa bitti. Görüşlerin neler?
Valla rakibin faul problemini pek bilmiyorum, dikkat etmedim abi. Ya bizim belli bir standardımız oturdu artık. Bir senedir hemen hemen beraber oynuyoruz. Bugün hatta Doruk en iyi oyuncumuz yoktu. Ama ona rağmen güzel bir mücadele verdik. Çok maçtan önce hevesli değildik ama maç içi temposu biraz biz de maça odaklanmamıza sebep oldu. Güzel bir maçtı. Rakibin de eline sağlık. Biraz sertleşti zaman zaman ama bizim için sıradan ve gayet güzel sertlikler bu sertlikler. Daha işin boyutu uzamadıkça. O yüzden teşekkürler. Size de teşekkürler. Ağzınıza sağlık.
Rica ederim. Hedef ne? 2'de 2 geldi şimdi sizden. Takım kimyası çok iyi görünüyor. Uzun oyuncu, kısa oyuncu rotasyonunuz iyi. Hedef nedir?
Özür dilerim. Abi geçen sene finalde Aselsan'a kıl payı kaybettik. Hatta bir ufak bir hakem faciası da oldu o maç. Çok güzel bir maçtı. Final maçıydı. Bayağı zevkliydi. Ya bu sene tabii ki bizim hedefimiz şampiyonluk. Biz her turnuvaya şampiyon olmak için çıkıyoruz. Takımımız iyi olsa da kötü olsa da. Yine amacımız şampiyon olmak. Ona göre oynayacağız ama bu sene ciddi rakipler var. Bakalım.
Maç sonu röportajları sizlerleyiz. Günün dördüncü maçı az önce sona erdi. Maçın sonunda etkili oyunuyla kazanmayı bildi Ticaret Bakanlığı. Anıl Güçlü yanımızda. Görüşlerin neler Anıl Güçlü? İlk yarıda isabetsiz şutlarla aslında 0 sayıyla kapattın ama ikinci yarının ilk sayısı ve maçın son sayısı senden geldi. Koray Bıyıklı ve Fırat Atar'la içeriden hücumlar. Görüşlerini alalım.
Yani o iki oyuncumuz gerçekten tüm maçlarda bizi bayağı taşıyorlar sağ olsunlar. Çok yetenekliler. Onların yeteneklerini çok kullanıyoruz. Ben de onlara biraz yardımcı olarak oynamaya çalıştım. Onlara işte ikili üçlü sıkıştırmalarda ancak şut kullandım. O da dediğiniz gibi tesadüfen ilk sayı ve son sayı olmuş. Rakibi tebrik ediyorum. Yani arkadaşlarımız zaten dostça müthiş bir maç oldu. Hem üst seviye basketbol olarak hem de gayet arkadaşça bir maç.
Centilmence.
Müthiş bir maç oldu. Yani zaten onlar da muhtemelen devam edeceklerdir. Çeyrek final, bilmiyorum belki yarı final, final. Tekrar karşılaşırız inşallah. Daha belki tam kadro gelirler. Onlar da eksiklerdi zaten.
Müthiş bir organizasyon, onu da söyleyeyim. Size de gerçekten teşekkürler bütün organizasyona. Gayet keyifle devam ediyoruz.
Takımın hedefi neresi?
Yani hedefimiz burada olmak zaten bizim için müthiş bir şey. Yani işte demin dediğim gibi Aselsan'dan başka birçok şirketlerden, büyük şirketler çok çok önemli bir şey bence bu organizasyon. O yüzden hani sportif bir başarı, yani tabii ki hani herkes çıktığı her maçı kazanmak ister ama ben öyle şeyler pek, aynen öyle diyelim, evet.
Gidebileceğimiz yere kadar. Teşekkür ediyoruz.
Biz teşekkür ederiz.
Başarılar diliyoruz diğer maçlarda da.
Çok sağ olun.
Maç sonu röportajlarında Aselsan 2 takımından Efe yanımızda. Maça etkili hızlı başladınız. Farkı 7 sayıya kadar çıkardınız ama maçın sonuna doğru gülen taraf Ticaret Bakanlığı oldu. Görüşleri nelerdir?
Evet, dediğiniz gibi hızlı başladık ama biraz eksik kaldık. Gücümüz, kondisyonumuz yetmedi. Karşı takım da gerçekten yetenekliydi ve bizden daha size'lıydı. Sonuç böyle oldu. Biraz yavaş başladık turnuvaya ama son şampiyon olarak umuyoruz toparlayacağız. Eski yerimizi hedefliyoruz. Şampiyonluğu hedefliyoruz hala. Bunları söyleyeceğim. Bir de buradan bölüm arkadaşlarıma selam göndermek <laughs> istiyorum. Sizleri çok seviyorum. Görüşürüz. Çok teşekkür ederim.
Teşekkürler Efe. Diğer maçlarda başarılar. Maç sonu röportajlarıyla karşınızdayız. Pfizer takımından Onur yanımızda. Görüşlerinizi alalım.
Ya çok keyifli bir maçtı. Öncelikle her iki takımı da kutluyorum. Çok keyif aldık açıkçası. Biz biraz yaş olarak ileri yaşta bir ekibiz. Ama var gücümüzle kendimizi bu müsabakaya veriyoruz. Tüm katılan takımlara başarılar dilerim. Öncelikle Pfizer ailesine bir arada oynamak çok keyifliydi. Onu söylemek istiyorum. Çok teşekkürler.
Değerli şirketler var. Organizasyonumuzda sizlerin ilk yılı.
Evet.
İkinci haftadayız, henüz erken olabilir ama iki haftadaki sizlerin izlenimleri nelerdir?
Ya biz daha önce farklı organizasyonlara da katıldık. Bir kere hani bu organizasyonun baştan sona çok başarılı gittiğini gözlemledim 2 hafta içerisinde. İnşallah böyle de devam eder. Şu an çok iyi gidiyor. İnşallah da böyle devam edecek. Çok keyif alıyoruz. Teşekkürler.
Teşekkürler. Diğer maçlarda başarılar. Sağ olun. Maç sonu röportajlarımızda Taç Havacılık'tan Doğukan Çelik yanımızda. Maçla ilgili görüşlerini alalım.
Evet, bugün güzel oynadık. Rakibi de çok tebrik ediyorum zaten. Sevdiğimiz dostlarımız, abilerimiz diyeyim. Güzel bir maç oldu, kazandık. Umarım böyle devam ederiz.
İki haftadır etkili ve takım kimyasına uygun oyun sergiliyorsunuz. Taç Havacılık hedef neresi bu organizasyonda?
Ya biz adım adım bakmak istiyoruz ama tabii ki hedefimiz hep hani şampiyonluk olacak. Bakalım, umarım böyle iyi oynamaya devam ederiz.
Teşekkürler Doğukan.
Ben teşekkür ederim.
Başarılar. Maç sonu röportajlarımıza karşınızdayız. Az önce biten mücadelede kazanan takım Jatform'un oyuncusu Burak yanımızda. Maçla ilgili görüşlerini ve turnuva ile ilgili görüşlerini alalım Burak.
Ha, İlk maça biraz talihsiz başlamıştık. Kötü bir mağlubiyet aldık.
Yani kendimizi affettirmemiz gerekiyordu gruptan çıkabilmek için. Bundan sonraki maçlarımızı kazanmamız gerekiyor. Boy avantajımızı biraz kullanarak maça başlamak istedik. Rakibi dış atışlara zorlamak istedik ama isabetli üçlüklerle başladılar maça. O yüzden maçı erken koparamadık. Ama sonlara doğru üçlük yüzdesi düşmeye başlayınca yavaş yavaş fark açıldı. Maçın sonunda da güzel mücadeleyle galip geldik. Aynı disiplinde bundan sonraki maçlara da devam edip gruptan çıkmayı hedefliyoruz.
Şimdi Türk Telekom gibi güçlü bir rakibi yendiniz. Takımın hedefi nedir turnuvada?
Sparta Prag, Sparta'da yendik gibi oldu biliyorsunuz. Türk Telekom'un sahasındayız zaten.
Evet. Evet.
Deplasman <laughs> galibiyeti aldık sayılır. Soru neydi? Saat çok geç oldu bu arada.
Evet, turnuvadaki hedefiniz.
Ben soruyu bile unuttum valla. Turnuvadaki hedef tabii ki en az yarı final oynamak. Yani daha şampiyon olamadık bu organizasyonda. Yarı final görmüşlüğümüz var. Umarım bu sene kupayı kaldıran biz oluruz. Bu kadar.
İnşallah. Başarılar diliyoruz. Teşekkürler Burak. Diğer maçlarda başarılar. Teşekkürler. Maç sonu röportajlarımızda Türk Telekom'dan Ali Sağlam yanımızda. Öncelikle maçla ilgili değerlendirmeni alalım. Sonra da sakatlığınla ilgili bir sorum daha olacak.
Açıkçası bugün maç şanssızlık, sakatlarımız vardı. Eksiklerimizle oynadık bugün. İyi mücadele ettik. İstediğimiz sayıları alamayınca da ister istemez biraz oyundan düştük. Ama bu tarz mağlubiyetler başarıya ulaşmak insanlar için, ulaşmak isteyen insanlar için güzel bir ders.
İlerisi için.
Turnuvanın sonu şampiyonluk. Ben bu mağlubiyetin bize iyi yarayacağını düşünüyorum.
Maç içinde çok etkili başlamıştın. Nazarım değmemiştir inşallah. Ben de sana övgüler düzen bir yayın yapıyordum ki rebound mücadelesinde korkuluklara gelen bir yüzün oldu. Son durumu nedir? O an neler oldu?
Geçen hafta da benzer bir sakatlık olmuştu. Biraz oyunun tekniğini bilmeyince ilk maçta problem yaşamıştım. Orada dizime diz gelmişti. O problem olmuştu. Bu hafta reboundda düşerken rakip bir numaralı sanırsam, adını hatırlamıyorum abinin, sağ gözüme, sağ şakama diyeyim, şamar tarzı gelince ufak bir çok hafif bir bilinç sarsılması geçirdim. Şu an iyiyim. İnşallah turnuvayı sakatlıksız bitiririz. Herkes sakatlıksız bitirir. Güzel turnuva olur.
İnşallah, inşallah. Ben çarpışmadan dolayı zannetmiştim. Bu da buna da şükür diyelim. Sen lazımsın bizler için. Çok çok teşekkürler. Başarılı performansın sürmesi dileğiyle.
Teşekkürler.
Diğer maçta başarılar.
Teşekkürler.
Bugün maç sonu röportajlarımız burada sona eriyor. Haftaya yine aynı saatte YouTube kanalında sizlerle birlikte olacağız. Şimdilik hoşça kalın.